Evet sevgili gençler merhabalar. 5. sınıf çalışma sorularıyla beraberiz. İlk sorumuz şu arkadaşlar. Birinci soru. Bir sayının okunuşu ile ilgili soru. Tabii bunu yazarken arkadaşlar bakın milyonlar basamağınızı yazıyorsunuz. Sonra binler basamağınızı yazıyorsunuz. Sonra birler basamağınızı yazıyorsunuz. Burası milyon. Burası binler basamağı. Bunlar da birler basamağı. Şimdi bakıyorum 102 milyon demiş arkadaşlar. 102 milyon. 102 milyon. Hemen 102'yi yazıyorum. Sonra 2000 demiş arkadaşlar. Bakın sadece 2000. Sadece 2000 dediği için sadece 2'yi yazıyorum. Buralara 0 yazıyorum. 120 demiş arkadaşlar. Bakın 120'yi yazıyorum. Şöyle 120. O zaman cevap hangi seçenek oldu? A seçeneği oldu sevgili gençlik, tamam mı? Hadi bakalım. İkinci soru. Sayısındaki rakamlardan hangisinin basamak değeri en büyüktür? Arkadaşlar bakın basamak değeri şu şekilde. Basamak değeri bakın birler basamağı diyoruz. Yüzler basamağı, onlar basamağı diyoruz. Yüzler basamağı, işte binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler, milyonlar, 10 milyon. Bakın 10 milyon dedik değil mi? En büyüğünü burada söyledik. En büyüğünü burada söylediğimiz için cevap D seçeneğidir arkadaşlar, tamam mı? Basamak değeri en büyük olan 1'dir diyoruz. Şimdi üçüncü soru. 9 kilogram cevizi 4 kişi eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre bir kişi kaç kilogram ceviz almıştır? Arkadaşlar ne yapacağız? 9'u madem eşit olarak paylaşmış 9'u 4'e böleceğiz değil mi? Bölelim. Şimdi 9'da 4 kaç kere var? 2 kere var arkadaşlar. Çünkü mesela 4 deriz, sonra 8 deriz, sonra 12. Bakın 9'u geçtiğim için 2 defa yapıyorum, tamam mı? 2 kere 4, 8 yapar. Çıkardığımızda kalan 1 olur. Burası bizim için tam kısmıdır arkadaşlar. Bakın burası tam kısmı. 2 tam. Şurası bizim için pay kısmıdır. Kalan pay kısmıdır. Burası da paydadır. 1 bölü 2. 2 tam 1 bölü 2. Cevap A seçeneğimizdir diyoruz. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım. Geçelim diğer soruya. Dördüncü soru. Bir top kumaşın 1 bölü 5'i ile pantolon, 3 bölü 10'u ile elbise dikiliyor. Kalan parça bu top kumaşın kaçta kaçıdır? Arkadaşlar dikkat ederseniz bizim bunu ne yapmamız lazım? Paydaları eşitlememiz lazım. Paydaları eşitlememiz lazım. O zaman pay ve paydayı ne ile çarpmam lazım? 2 ile çarpmam lazım değil mi? 2 kere 1 2 yapar. Bakın pantolona 2 bölü 5 kere 2 10 yapar. 2 bölü 10 gitti. Sonra elbiseye kaç gitmiş? Elbiseye 3 bölü 10 gitmiş değil mi? Şimdi tamamı payda 10 olduğu için arkadaşlar tamamı. Şimdi bu ikisini toplayalım. Bu ikisini toplarsak, bu ikisini toplarsak 2 bölü 10 artı 3 bölü 10. Toplam ne yapar? 5 bölü 10 yapar değil mi? Tabii kumaşın tamamı paydada 10 olduğu için 10 bölü 10'dur değil mi? 10 bölü 10'dan 5 bölü 10'u çıkarırsak ne kalır arkadaşlar? 10 bölü 10'dan 10'dan 5 çıkarırsak paydalar aynı olduğu için paylar arasındaki farkı alıyorum, tamam mı? 10'dan 5 çıkarsa 5 bölü 10. Şimdi sadeleştirme yapmam lazım arkadaşlar. Her tarafı pay ve paydayı 5 ile sadeleştirebiliriz. 5'e bölebiliriz. 5 bölü 5 1 yapar. 10 bölü 5 2 yapar. 1 bölü 2 olur. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Hadi bakalım. İkinci soru arkadaşlar, beşinci soru pardon, bir işlem önceliği sorusu. Önce parantez içini yapıyoruz. 2, 3 daha ne yapar arkadaşlar? 5 yapar. Önce burayı yapıyoruz. Sonra şurada çarpma işlemi var, toplama işlemi var. Tabii ki önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpma işlemini yapıyoruz değil mi? 7 kere 5 ne yapar arkadaşlar? 7 kere 5 35 yapar diyeceğiz. Ondan sonra 10'u ekleyeceğiz değil mi? 7 kere 5 35 yapar. Artı şurası da 10. 10, 35 daha ne yapar arkadaşlar? 45 yapar diyoruz. Cevap Bursa seçeneğidir. Hadi bakalım. Bir de buradan yakalım. Altıncı soru. Aşağıdaki tabloda bazı meyve suyu çeşitlerinin 1 litresinin fiyatları verilmiştir. Şimdi tabloya bakıyorum. Elma 4 lira, portakal, portakal 2 lira, şeftali 3 lira. Hadi bakalım. Şimdi tablodaki fiyatların verilen elma suyundan 2 litre, bakın bundan 2 litre alıyoruz. 4 kere 2 ne yapar arkadaşlar? 8 yapar değil mi? 8 TL yapar. Peki portakal suyundan 2 litre. 2 kere 2 ne yapar arkadaşlar? Bakın 4 lira yapar değil mi? Ve şeftali suyundan 3 litre alınarak karıştırılıyor. Bakın 3 litre alıyoruz. 3 kere 3 ne yapar? 9 lira yapar değil mi? Elde edilen karışımın 1 litresi kaç lira olur? Şimdi toplam miktar ne kadardır arkadaşlar? Onu bulalım. 8, 4 daha 12, 9 daha 21 yapar mı? 21. 21 bölü. Kaç litredir toplam? 1 litresinin fiyatı isteniyor çünkü. 2, 2 daha 4, 3 daha 7. 7'ye bölersek kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 7, 21. Kalan 0, 0. O zaman ne olur arkadaşlar? 1 litresinin fiyatı 3 lira olur. Tamam mı sevgili gençlik? 1 litresinin fiyatı 3 lira olur. Hadi bakalım. 7. soru. 7. soru. <clears throat> Şimdi 7. soruyu çözerken şu şekilde yapacağız arkadaşlar bakın. Öncelikle bizim ne yapmamız lazım? Bizim şuradaki aralıkları saymamız lazım. Bakın, bakın aralıkları sayıyorum diyorum. Ha. Boşlukları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paydayı 8 yazıyorum. Tamam. Sonra hangisi noktalarından birine karşılık gelemez? Şimdi paydaya 8 yazdım ya. K 1 bölü 8'dir çünkü bir parça gitmiş değil mi? 1 bölü 8.
Burası 2 bölü 8'dir. Burası 3 bölü 8'dir. Burası 4 bölü 8'dir. Bakalım 1 bölü 8 gitti. Bu var zaten. Hangisi karşılık gelemez diyor. 2 bölü 8 arkadaşlar. 2 bölü 8'i isterseniz sadeleştirme yapabiliriz. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirelim. 2 bölü 2 1 yapar. 8 bölü 2 4 yapar. 1 bölü 4 o da var şıklarda. Şimdi 4 bölü 8'e de bakalım arkadaşlar. 4 bölü 8. Bunu da yine 4 ile sadeleştirelim. Pay ve paydayı 4'e bölüyoruz. 4 bölü 4 1 yapar. 8 bölü 4 2 yapar. 1 bölü 2 oldu. Bunu da geçtik. Cevabımız Bursa seçeneğidir diyoruz. Haydi bakalım. 8. soru arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar. Verilen şekil 9 eş parçaya ayrılmış ve parçalardan biri boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa şeklin 2 bölü 3'ü, 3'te 2'si boyalı olur. Arkadaşlar bakın 9 dediği için paydayı önce 9 yapalım. 9 yapmak için 3 ile çarparız değil mi? Şimdi 2 kere 3 burası ne yapar? 6 bölü. Aşağısı 3 kere 3 9. Bakın 6 parça olması gerekiyor. Zaten bir tane parça taranmış. O zaman 5 parça daha taranması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça daha taranması gerekiyor diyoruz. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım. Geçelim bunu da. 9. soru. Arkadaşlar 5'te 2'si 60 olan sayı kaçtır? Bu tip soruları ne yapıyoruz? Hemen kendimize şöyle bir 5 parçaya çiziyoruz çubuğumuzu. 5 parçaya çiziyoruz. 5 parçaya bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 parçanın 2 parçası kaçmış arkadaşlar? 2 parçası 60. Eğer 2 parçası 60 ise her bir parça nedir? 30 değil midir arkadaşlar? Bakın 30'dur değil mi her biri? Her biri 30. Şimdi 30. Bakın şöyle hepsini toplayın şuradan. 5 tane 30 var arkadaşlar. 5 tane 30 ne yapar? 5 kere 30 150 yapar diyoruz. Tamam mı? Sevgili gençlik. 5 tane 30 var. O da 150 yapar diyoruz. Hadi bakalım. 10. soruya geçiyoruz. Şimdi 10. soruda ise arkadaşlar bakın paydaları eşlemem lazım. Burada 6 var, burada 3 var. Eşlemek için bunu da 6'da birleştirelim. Bunu 2 ile genişletiyoruz. Burayı da 2 ile genişletiyoruz. Şimdi 1 bölü 6'ya dokunmuyorum. Onu aynen yazıyorum. Artı 4 kere 2 8 bölü aşağısı 3 kere 2 6. Şimdi paydalar aynı olduğu için pay kısımları toplayabiliriz değil mi? 1 8 daha ne yapar? 9. 9 bölü 6 yapar. Tamam mı arkadaşlar? Tabii sadeleştirme yapmamız lazım. Pay ve paydayı 3 ile sadeleştirebiliriz.
9 bölü 3 3 yapar arkadaşlar. Bölü 6 bölü 3 2 yapar. 3 bölü 2. Şıklarda varsa işaretlersiniz arkadaşlar. Yoksa tam sayılı kesire çevirmek zorundasınız. O zaman ne yapalım? Tam sayılı kesire çevirelim. 3'ü 2'ye bölelim. Kaç kere var bakalım. 1 kere var. 1 kere 2 2. Kalan 1 diyoruz. Bu bizim tam kısmımızda arkadaşlar. Bakın tam kısmı 1 bölü pay bu. Pay da bu. 1 bölü 2. Cevap Diyarbakır seçeneğidir diyoruz. Hadi bakalım. 11. soru. 11. soru. Arkadaşlar üçgen işlemi verilmiş. Şimdi çarpmanın tersi nedir arkadaşlar? Bölmedir. O zaman 84'ü alıp 12'ye bölüyoruz. Kaç kere var? 7 kere var değil mi? 7 kere 2 14. Elde var 1. 7 kere 1 7. 1 de elde vardı. 8 84 oldu bakın. Tamam mı? O zaman kare sayısı nedir? 7'dir diyoruz. Şimdi kare yerine 7 yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bölmenin tersi neydi? Çarpmaydı değil mi? O zaman çarpalım. 7 kere 6 ne yapar arkadaşlar? 7 kere 6 42 yapar. O zaman üçgen sayısı nedir arkadaşlar? 42'dir diyoruz. Üçgen sayısı 42'dir diyoruz. Cevap Adana seçeneği. 12. soruya bakalım arkadaşlar. 12. soruya. Kesirinin ondalık gösterimi. Arkadaşlar bakın şöyle yapalım. 12'yi direkt 16'ya bölebiliriz direkt. Direkt 16'ya da bölebiliriz. 0 virgül buraya bir 0. 120'de 16 kaç kere var arkadaşlar? Bakın 6 kere olsa 96 olur değil mi? 7 kere olsa peki? 7 kere olsa 7 kere olsa 112 olur değil mi? 112. 7 kere 6 42. Elde var 4. 7 kere 1 7. 4 elde vardı 11 oldu 112. Şimdi 120'den 112 çıkarsa ne kalır? 8 mi kalır? Tamam. Sonra buraya bir 0. 16'da 80'de 16 kaç kere var? 5 kere var. 7 kere 16 pardon 5 kere 16 80 yapar. Şunlar gider. Tamam. 0,75 oldu. O zaman arkadaşlar bakın 0 tam 0 tam 0 tam %75 oldu arkadaşlar. 0 tam %75 oldu. Cevap Diyarbakır seçeneği. 13. soru. 7 rakamının basamak değeri. Şimdi arkadaşlar bunu yazarken şöyle sıfırın virgülün sağındakiler ve virgülün solundakiler. Bakın burası 1'dir, burası 10'dur. Böyle böyle gidiyor. Burası 1 bölü 10'dur. Burası 1 bölü 100'dür. Burası 1 bölü 1000'dir. Böyle böyle devam eder. Şimdi 7'yi istediği için 7 buradadır değil mi? O zaman 7 çarpı 1 bölü 10 ve bölü 100. Yani 7 bölü 100 değil mi? Payda da 2 0 olduğu için virgülden sonra 2 sayı olacak. 0, 0, 7 diyoruz. Tamam mı? 0,07. Cevap Bursa seçeneği. Hadi bakalım.
Şimdi çıkarma işlemi var arkadaşlar. Bu çıkarma işlemini hemen yapalım. 7,013 2,12. Bakalım çıkaralım. Buraya 0 yazabiliriz. Herhangi bir sıkıntı görmüyoruz arkadaşlar burada. Sıfırın virgülden sonra sağındaki sıfırların bir önemi yok. 3'ten 0 çıkarsa 3 olur. 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Orada da yok. Buradan bir onluk aldık. Burası 10. Artı bu 6 kaldı. Bir tanesini bu tarafa verdik. Burası 9 kaldı arkadaşlar. Şurası artık 11. 11'den 2 çıkarsa 9. 9'dan 1 çıkarsa 8. Virgülü aynen kaydırıyorum. 6'dan 2 çıkarsa ne yapar? 4 yapar. 4,893. Cevap Bursa seçeneğidir diyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. 15. soru. Ali parasının %56'sı ile kitap alıyor. Parasının kaçta kaçı kalmıştır? Kalan arkadaşlar bakın. 100'den 56'yı çıkarırsak ne kalır arkadaşlar? 44 kalır değil mi? O zaman 44 bölü 100 kalır değil mi? Tamam. Yüzde olarak istediği için. Hemen bunu 4'e bölelim. Bunu da 4'e bölelim. Sadeleştirelim. 44 bölü 4 ne yapar? 11 yapar. 100 bölü 4 ne yapar? 25 yapar. Tamam mı sevgili gençlik? Cevap Adana seçeneği diyoruz. Hadi bakalım. 16. soru. 240 sayısının %30'u kaçtır arkadaşlar? 240'ı 30'la çarpıp 100'e bölüyoruz yüzde istediği için. 2 0 alttan gitse 2 0 da üstten gider. 3 kere 24 ne yapar? 72 yapar diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? İsterseniz alt alta da şöyle çarpabilirsiniz. 3 kere 4 12 elde var 1. 3 kere 2 6 1 de elde vardı 7. Cevap 72 olur. 17. soruya bakalım arkadaşlar. Bir otobüs durağına her 1 saat 25 dakikada bir otobüs gelmektedir. Şimdi saat 7'de geldiğine göre birinci otobüs, dördüncü otobüs. Ha, dördüncü otobüs. O zaman arkadaşlar burayı 4'te çarpmam lazım değil mi? Dördüncü otobüs ne demek? Ha pardon, 3'te çarpmam lazım değil mi? Birinci otobüs gelmiş. Dördüncü otobüs için 3 otobüs daha gelmesi lazım. O zaman 3'te çarpalım buranın tamamını. Şimdi 3 kere 1 3 saat yapar. 3 kere 25 75 dakika yapar değil mi? Bu 75 dakikanın 60 dakikası 1 saat yapar mı arkadaşlar? Bakın 1 saat yapar değil mi? O zaman bu 1 saati yan tarafa verirsek 4 saat. Şurada 60 dakikası gittiği için 15 dakikası kaldı değil mi arkadaşlar? Bakın 7'ye 4 eklersek ne yapar? 11 yapar. Bir de 15 dakika var ekstra değil mi? 11, 15 diyoruz. Cevap Bursa seçeneği.
Şimdi arkadaşlar 18. soruda noktalı kağıt üzerinde verilen K noktası hangi nokta ile birleştirilirse çizilen doğru parçası AB doğru parçasına paralel olur. Bakın K ile şimdi bakalım. Bakın 1 var altta. Yatayda 1 var. Dikeyde 1, 2, 3 birim var değil mi? Yatayda 1 olacak, dikeyde 3 birim olacak. Bakın yatayda 1, dikeyde 3 gidersem şurada bir yere gider. Hiçbir yere varamaz. Alttan gidelim. R'ye bakalım. Bakın yatayda 1, dikeyde 3 birim gitmiş. Cevap şurasıdır arkadaşlar. KR AB'ye paraleldir. Yani R ile birleştirmem lazım. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. 19. soruya bakalım. Şimdi eşkenar dörtgenmiş arkadaşlar. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşittir. Şunlar eşitliği gösteriyor. MKL açısı ortada. MKL ortadaki açı kaç dereceymiş? 30 derece. Eşkenar dörtgen burası açıortay olur. Şurası da 30 derece olur arkadaşlar. KNM açısı bizden şurayı istiyor. Tamam mı? İkiz kenar olduğu için taban açıları eşittir. Yani bu 30 derece ise bu da 30 derecedir. Tamam mı? Şimdi bu ikisini toplayalım ve 180'den çıkaralım. Topladık. Burası 60 yaptı mı? 180'den çıkaralım 60'ı. O da ne yapar? 120 yapar. Yani şuradaki açı kaç derecedir? 120 derecedir diyoruz. Zaten bizden orayı istiyor. Hadi bakalım arkadaşlar. 20. soru. Verilen çokgenin için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakıyorum. Dikkat ederseniz bu bir dikdörtgendir arkadaşlar. Bu çokgenin alt köşesi vardır. Bakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 köşesi var. Neyse. AC çokgenin köşegenidir. Doğrudur. BC bu çokgenin bir kenarıdır. Doğrudur. BC bir kenardır. Bu çokgenin 4 iç açısı vardır. Doğru. Şu açılar birer iç açıdır. Tamam mı? O zaman alt köşesi var. Yanlıştır. 4 tane köşesi var çünkü. Hemen bakalım arkadaşlar. 21. soru. Bir okulun 5. sınıf şubelerindeki öğrenci sayılarına ilişkin bazı veriler aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şube sayıları bakalım hemen. Tamam. Biraz küçültme yapmam lazım sanki arkadaşlar. Şekli şöyle. Daha net görünsün diye. Tamam. 5. sınıfta toplam 72 öğrenci vardır. Şimdi A şubesi B şubesinden kaç fazladır? 8 fazladır değil mi? Şimdi arkadaşlar şu 18'i bir çıkaralım 72'den. 72'den 18'i çıkarıyoruz. Kaç yapar? 54 yapar değil mi? Şimdi A şubesi B şubesinden 8 fazla. O 8'i de çıkaralım ve 2'ye bölelim, olur mu? 8'i çıkarsak 14'ten 6, 46 oldu. 2'ye bölersek bunu kaç yapar? 23 yapar değil mi arkadaşlar? Bakın az olan 23 olur. Diğeri Diğeri 8 fazla olduğu için 8 fazla olduğu için 8 ekleriz arkadaşlar. 8 eklersek 31 olur. Şimdi C şubesi B şubesinden kaç fazladır diyor. C ile B arasındaki farkı bulacağız şimdi. 31'den kaçı çıkarıyorum? 18'i çıkarıyorum. Çıkarırsam arkadaşlar 11'den burası 3 kalır. Nerede bir hata yaptık? Toplam 72 idi. 72'den 18 çıkardık. 54, 8 çıkardık. 46, 2'ye böldük. 23. Ha. Tamam. Bu B şubesindeki öğrenci sayısından kaç fazladır diyor. Bakalım. Ha, özür diliyorum. Ha. B arkadaşlar burası tamam. Burası 18. C şubesi B şubesinden kaç fazla diyor. Tamam, cevap 13'tür. 13 niye şıklarda yok? 22, 31 yapar. Tamam. Herhalde bir hata var arkadaşlar. Herhalde bir hata var soruda. Şöyle 13 olarak işaretliyoruz. Şimdi arkadaşlar 2 kilometre artı 70 desimetre toplamı kaç metredir? Bu tip sorular arkadaşlar bakın. Kamile Hanım hektometre camdan, Kamile Hanım damdan, Mehmet dayım camdan, merhaba, merhaba. Değil mi? Şimdi aşağı doğru inerken arkadaşlar, aşağı doğru inerken kaçar 10 ile çarparız değil mi? Şimdi 2 kilometre bir kere 1 kilometre 1000 metredir arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü niye? Çünkü buraya kadar bakın 10 ile çarptık, 10 ile çarptık, 10 ile çarptık. 3 defa 10 ile çarpıyorum, tamam mı? 1000, 2000 metre oldu burası. 2000 metre. Desimetre. Şimdi arkadaşlar yukarı giderken 10'a bölmemiz lazım. Yukarı giderken 10'a bölmemiz lazım. 10'a böleriz, bir sıfır gider. 7 metre olur değil mi? 2000 metre 7 metre daha ne yapar? 2007 metre. Cevap C seçeneği olur. 23. soruya bakalım arkadaşlar. Kareli kağıt üzerinde L noktasından 3 birim, L noktasının 3 birim solunda ve 7 birim yukarısında bir nokta işaretleyin. Bakın 3 birim solunda. L'nin 3 birim soluna gidiyoruz. Şurada. Ve 7 birim yukarısına gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 değil mi? Şurada bir nokta işaretledik. Burası arkadaşlar bakın K'nın 3 birim yukarısında dikkat ederseniz K noktasına göre 3 birim yukarıdan, 3 birim yukarısında ve 7 birim solunda. Sayın isterseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim solunda diyoruz. Cevap A seçeneği. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım.
Şimdi iki tane sorumuz kaldı arkadaşlar. Onları da bitirelim. Böylelikle bu videonun sonuna gelelim. Kenar uzunlukları 80 metre ve 30 metre olan dikdörtgen biçimdeki bir bahçenin bir kısmına domates, geriye kalanına soğan eklenecektir. Bir kenar uzunluğu 20 olan kare biçimdeki kısma domates ekildiğine göre soğan kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, dikdörtgen şeklindedir. Tamam mı? Bir kısmına domates ekleniyor. İşte 20'ye 20. Bu arada burası 30, burası 80'dir değil mi? Şimdi 80 ile 30'u çarparız. 8 kere 3 24 yapar. 2 0 ekleriz. Özür diliyorum, şuraya yazılmadı. 80 ile 30'u çarparız. 2400 yapar değil mi? 8 kere 3 24, 2 tane de 0 ekleriz. Şimdi 20 kere 20 ne yapar arkadaşlar? Bakın 20 kere 20 400 yapar değil mi? 400'ü çıkarırsa kaç kalır arkadaşlar? 2000 kalır, tamam mı? 2000'lik kısma da soğan ekleyeceğiz diyeceğiz. Hadi bakalım. Kenar uzunluğu 6 metre ve 10 metre olan dikdörtgen ile aynı alana sahip ve kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgenler çiziliyor. Çizilecek olan bu dikdörtgenin çevresi en fazla kaçtır? O zaman arkadaşlar bakın 6 kere 10 ne yapar? 60 yapar mı? 60 yapar değil mi? Aynı alana sahip olacak. Şöyle yapalım. Madem çok olması isteniyor, burayı 1 seçelim. Burayı da 60 seçelim, tamam mı? 60, 60 daha 120. İşte 1, 1 daha ne yapar? 2 yapar. O da ne yapar? 122 yapar. Cevap Bursa seçeneğidir diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.